Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Ben de Kargonova'ya bizi desteklediği için teşekkürlerimi iletiyorum.
Hemen hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Abi 2-1'lik skor var. Dün akşam Spartak Trnava karşısında aldığımız 2-1'lik galibiyet. Joshua King'in harika bir oyunu söz konusu. Onun dışında sayılmayan iki tane golümüz var. Sayılmayan diyorum offside nedeniyle. Bir saçma bir offside kuralı var çünkü. Ondan dolayı sayılmayan iki golümüz var. Neler söyleyeceksin? Ben dün özellikle vurgulamak istediğim birkaç tane oyuncu var. Onlara değineceğim. Ama sen istiyorsan genel bir açılışla başla.
Ben genel bir açılışla başlayayım senin söylediğin gibi. Ben ilk önce maçın hakeminden başlamak istiyorum. Ben maçın hakeminin performansını hiç iyi bulmadım. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Gerçekten ilk yarı rezalet bir performans sergiledi. Özellikle bizim aleyhimize çalınan bazı düdükler vardı. Ben bir ara dedim herhalde bu hakem Türk. Bizim Türk hakemlere benziyor dedim. Çok ilginçti yani maçta ama ikinci yarı biraz düzeldi hakem. Hakem biraz düzelince de biz de işimizi Fenerbahçe olarak çok düzgün bir şekilde yapmaya başladık. Onu söyleyebilirim. Maçla alakalı konuşacak olursam da Spartak Trnava çok kompakt bir oyun sergiledi. Onu biraz açayım ben kompakt.
Hı hı.
Nasıl kompakt? Topun arkasına geçti Fenerbahçe hücum yaparken. Fenerbahçe defanstayken de takım halinde Fenerbahçe hücum yapmaya başladılar. Yani hem takım halinde defans yaptı Spartak Trnava hem takım halinde hücum yaptı Fenerbahçe'ye karşı. Bununla beraber duran toplarda da etkili olmaya çalıştılar. Kaleye de şut çekmeye çalıştılar. Zaman zaman pozisyon bulmaya çalıştılar.
Hı hı.
Özellikle
Ağırlıklı olarak, özür diliyorum. Ağırlıklı olarak beşli defansta gördük onları. Yani ana oyun planları zaten kaptıkları toplarla ileriye hızlı çıkmak kanatlardan. Çok başka bariz bir oyun planları yoktu. Ama bunu da çok fazla gerçekleştiremediler zaten. Sadece bizim yediğimiz golde bir hatamız var. Ona da değineceğiz zaten.
Evet.
Tekrardan devam et lütfen.
Özellikle Trnava'nın hücum aksiyonları Daniel üzerinden gerçekleşti. Daniel'i ben etkili gördüm.
Hı hı.
Daniel'e çok bel bağlamışlar. Daniel de elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı ama biliyorsun Fenerbahçe kalibresindeki bir takıma karşı Daniel'le etkili olamazsınız. Daniel'e eşlik edecek 3-4 tane oyuncuları olsaydı emin ol ki buradan biz en az bir beraberlikle ayrılabilirdik diye düşünüyorum. Ama şöyle de bir gerçek var ki dün akşam biz çok zorlandık.
Evet.
Niye dersen biliyorsun hoca rotasyon yaptı ki yapmak da zorundaydı rotasyon. Biz ağırlığımızı bu sene lige verdiğimiz için biz bu sene lig şampiyonluğunu önemsiyoruz. Türkiye Ligi şampiyonluğunu. Onun için İsmail Hoca'yı da anlayışla karşılıyorum ben. 70. dakikaya kadar ben tam etkili olduğumuzu düşünmüyorum. Trnava olağanüstü bir şekilde defans yaptı. Yani bizim bütün atak opsiyonlarımızın hepsini engellediler. Biliyorsun kanatlardan gitmeye çalıştık. Ryan Kent'e özellikle baskı yaptılar. Top ayağına ne zaman gelse Ryan Kent'in bir kişi veya iki kişi üzerine baskı yaptı, sıkıştırdı çizgilerde.
Hı hı.
Kanat çizgisinde. Biliyorsun biz kanadı kullanamadık. Sıfıra inemedik kanat çizgisinden. Sıfıra inemediğimiz için de pozisyon bulamadık. Sonra göbekten deneme yaptık. Orta sahanın göbeğinden baskı yaparak Trnava'yı zorlamaya çalıştık. Orada da ara paslar atmaya çalıştık. Derin paslar. Onda da sonuca ulaşamadık. Zaman zaman pozisyon bulduk ama değerlendiremedik.
Çünkü Miha Zajc ve Crespo gibi iki etkisiz isim vardı.
Etkisiz isim vardı ama basında diyorlar, basında şöyle bir ben Crespo ile ilgili bir maçta bir şey değinildiğini fark ettim. Yani maçı izlerken maçın içinde hatta yorumcu diyor ki Crespo bugün iyiydi. Ben Crespo'nun iyi olduğuna pek katılmıyorum. Ama çabaladığını görüyorum.
Ya Crespo bilmem de Zajc gerçekten yani yokları oynuyor ya. Yani bu kadar performansında düşüklük, gerçi sözleşme konusunda bayağı sürüncemede bırakmıştı. Dolayısıyla o zaman o dönemde antrenmanda da herhalde çok fazla işi olmamış. Şu anda gerçekten form durumu kötü yani Zajc'ın.
Bireysel antrenmanları yapmamış. Biliyorsun ben sporcuyken spor yaptığım zamanlardan örnek vereyim ben sana. Atletizm yapıyordum, koşuyordum. Basketbol oynamışlığım var profesyonel 15 sene. Bireysel antrenmanlarımı ben yapıyordum. Sezon bittiği zaman biliyorsun bir tatil giriyordu araya. Biliyorsun en az bize verilen tatilde 20-25 gün. 20-25 günde o zaman ben sporcuyken aktif spor yaptığım zamanlarda bireysel antrenmanlarımı yapıyordum yani. Bunları yapmadığım zamanlarda da çok büyük sıkıntı çekiyordum sezona başlayınca. Takım antrenmanlarında da özellikle yani takımla toplu çalışmalarda.
Evet. Evet. Orada çok bariz bir eksikliği var. Ya bunun dışında ben de kadrodan biraz bahsedecek olursam özellikle rotasyon konusunda hoca bence İyi iş çıkartıyor genel olarak. Dün Fred, Szymanski, Tadic oyuna girdikten sonra takımın çehresinin ne kadar değişebileceğini bizzat görmüş olduk o pas kanalları anlamında. Çünkü mesela Zajc'tan bahsettik.
Evet.
Crespo'yla Zajc'ın oynamasıyla Crespo'yla Fred'in oynaması arasında çok büyük fark oluyor. Yani Fred, özellikle Fred'den bahsediyorum. Yanındaki oyuncuları çok fazla yukarı çeken bir oyuncu. Çünkü A kalite bir oyuncu. Yani Galatasaray Manchester United maçını izlerken Fred'in eksikliğini sen de aramızda konuştuğumuzda söylüyorduk. Yani bu takım nasıl Fred'i bırakmış? Hani Casemiro'nun olduğu varyasyonla bile Fred'in eksikliği hissediliyor. Dolayısıyla evet.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Zaten Galatasaray'la Manchester United maçını izledim, takip ettim. Bruno Alves'in dediklerini, Bruno Alves'in pardon, Bruno Fernandes'in ben demeçlerini gördüm.
Fernandes.
Adam haklı yani. Diyor ki siz Fred'i nasıl bedavaya Fenerbahçe'ye verdiniz? Manchester United oyuncu Bruno Fernandes'in söylemlerini söylüyor.
Evet. Gerçekten o eksiklik göze çarpıyordu yani.
Gördük.
Bunun dışında dünkü maçta tabii ki bir numaralı isim Joshua King'ti. Ben aslında Joshua King'in az kadroda da, yani İsmail Hoca'nın A takımı olarak belirlediği takımda da forma giyip giymeyeceğini düşünüyorum ama nereden eksilteceğim onu bulamıyorum. Hani forvet hattından çıkartsam olmuyor. İşte Tadic'i çıkartamazsın, Szymanski'yi çıkartamazsın. İrfan Can'ı bu formuyla hiç çıkartamazsın. Yani dakika 60-70'ten sonra hocanın elindeki en büyük kozlardan biri olabilir diye düşünüyorum Joshua King'i. Ve ikili forvet oynayacağımız nadir maçlarda da pivot santraforun yanında da kendisi oynayabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında dün Oosterwolde mükemmeldi.
Evet.
Mükemmel de diyorum ama sadece bir yerde. Orada da zaten en büyük hatasını yaptı. Golü yedik. Orada hatanın çoğu ben Oosterwolde'de görüyorum. Yani İrfan Can'da çok büyük bir hata yok bence o pozisyonda. Orada topu çok fazla yine geveledi ayağında ve kaybetti. Sonucunda da gol oldu. Neyse ki golden sonra da senin söylediğin gibi golden sonra da bizim reaksiyonumuz devam etti. Ki golü bulduk. Offside gerekçesiyle iki golümüz oradan sonra iptal oldu. Offside kuralından da bahsetmiştik. Seneye sanırım artık bu kural da değişecek. Tamamen oyuncunun defans oyuncusunun tamamen önünde olması lazım. Çünkü artık şu anda eski kurala göre işte parmağı geçti, ayak parmağının ucu geçti, bir santimle geçti, tişörtü geçti. Yani böyle çok saçma detaylara giriliyor. Ondan kurtulması gerekiyor. Oyun seyir zevki de bence bu şekilde artabilir.
Evet.
Şimdi sen az önce dedin zaten oyuna Fred'le Szymanski girdi. Oyunun çehresi değişti. Doğru söylüyorsun.
Tadic de aynı şekilde.
Aynen Tadic de aynı şekilde ama Tadic fazla etkili olamadı. O da normal. Yani hoca onu sakladı.
Evet.
Ama en büyük etkiyi Szymanski ile Fred gösterdi.
Doğru.
Zaten dakika 70'e kadar adam akıllı pozisyonumuz yoktu yani. Sürekli kapalı defansı aşmaya çalıştık Trnava'nın, Spartak Trnava'nın.
Evet.
Oyuna girdikten sonra bu iki oyuncu Fred'le Szymanski, King'in golünü gördük. Yani ikisinin oyuna girmesi King'e yaradı. Fred'le Szymanski'nin.
Hı hı.
Zaten Trnava'nın bu defansını aşmak için, bu kompakt defansı aşmamız için, bu sert defansı ya duvar paslarını kullanacaktık, ya uzaktan şut çekecektik kaleye, ya da adam eksiltecektik driblingle, adam eksiltip işi bitirecektik, fişi çekecektik.
Evet. Evet. Üçünü de yaptık sanki.
Üçünü de yaptık. Böyle takımlara karşı zaten bu az önce şimdi saydığım maddeleri yerine getirmeniz lazım. Adam geçeceksin, uzaktan şut çekeceksin, duvar pası yapacaksın ve kanatlardan sıfıra çizgiye ineceksin, asist yapacaksın.
Özellikle King'in attığı golde bu 3 maddenin ikisini çok net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Uzaktan şut ve adam geçme.
Evet.
Duvar pası daha doğrusu.
Evet.
Onu çok iyi.
Bu tip organizasyonları yaparsanız zaten bu tür kapanan takımları da zayıflatmış oluyorsunuz ve sonuca gitmiş oluyorsunuz. Zaten maçın son 10 dakikası da zaten bizim için bir korku filmi gibiydi. Ben dedim herhalde biz gol yiyeceğiz ama şükürler olsun ki maçtan galip çıkmasını bildik. Tecrübeli oyuncularımızın faktörüyle.
Evet, bu tarz maçlarda özellikle deplasman maçlarında kapanan takımlara karşı kaliteli ayaklar fark yaratıyor. Yani sabit oyun sistemimizde oynadığımız zaman özellikle bizim o B takımı diye nitelendirdiğimiz takım biraz eksik kalmış olabilir. Yani eksik kalmış demeyeyim ama hani Kadıköy'de olsa tabii ki golle kesinlikle buluşmuştuk ama orada karşımıza da tamamen kapanan bir takım olduğu için hani o kilidi açacak çözümü bulmaya çalıştık uzun bir süre.
Özellikle evet.
Neyse ki bulduk.
Özellikle zaten biz ikinci golü bulduktan sonra Spartak Trnava sistemini değiştirdi. Çift forvete döndü tek forvetten. Defansı da dörtledi. Arka tarafı da kalabalıklaştırdı. Kalabalıktı zaten. Dörtlüye döndü. Dörtlüye dönünce otomatik santrfor forvet hattında çift forvete döndüler. Onlar da son dakikalara gol arayarak zaman harcadılar.
Geçirdiler. Aynen.
Zaman geçirdiler, gol zaman geçirdiler ama biz buna da izin vermedik.
Batshuayi'yi nasıl buldun? Ben yine biraz problematik görüyorum kendisini ama.
Batshuayi evet, Ben de sana katılıyorum. Aynı fikirdeyim seninle. Batshuayi galiba bana göre Fenerbahçe yönetimi Batshuayi'yi Ocak ayında transfer listesine koyacak. Büyük ihtimal.
Çünkü Umut Nayır'ın da biraz hocanın oyun sistemine daha uygun olduğunu görüyorum ben şu anda. Yani daha fazla onu oyuna dahil etmeye çalışıyor. Tabii ki Batshuayi üzerinde de çok büyük etkisi vardır. Hani onu da iyi bir şekilde hazırlamaya çalışıyor ama sanki Umut orada biraz daha yani Dzeko'nun yerine sanki daha fazla hazırlanan isim gibi.
Zaten biliyorsun oyuna girdikten sonra 2 dakika sonra pozisyon gerçekleşti. Az kalsın gol atıyordu Umut Nayır. Oradan kaleciden dönen topa da Szymanski vurdu. Offside oldu o pozisyonda. Pozisyonun içinde zaten Umut Nayır da vardı.
Evet.
Biliyoruz yani.
Evet.
Biliyoruz. Ümraniye'de oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani kumaşı belli. Ben kazanılmasından yanayım.
Ben de. Özellikle yerli oyuncu olduğu için bir de o anlamda da bize artısı olacak.
Evet.
Orta saha bölgesinden konuştuk.
Ya şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani tam bir kolej takımıyız. Kolej havasındayız. Öyle oynuyoruz. Bir kolej takımı gibi. Genç oyuncularımız var. Ne diyeyim sana? Genç oyuncular, olgun oyuncularımız var. Yani yaş anlamında.
Evet.
32 yaşlarında. Bunları hoca bütünlük sağlanmış durumda.
İyi bir bütünlük sağlanmış durumda şu anda.
Hoca bunları birbirlerine monte etmiş. Bir takım hürriyeti sağlamış. Bunun neticesinde de sonucu aldık deplasmandan.
Evet. Aynen. Dün Livakovic dinlendirildi. İrfan oynadı. İrfan'ın da ben oynamasını önemli buluyorum. Onun da hazır olması bir şekilde bence önemli. Bunun dışında defans.
Ben notlarımda İrfan Can'ın 53. dakikada İrfan Can Eğribayat'ın mükemmel bir kurtarışı vardı.
Hı hı.
Ben maçın biliyorsun ilk 5 dakikasını kaçırdım zaten. Ben kalede hatta Livakovic'in olduğunu sanıyordum. Sonradan fark ettim. Kalede İrfan Can Eğribayat'ın olduğunu.
Hı hı.
63. dakikada da zaten nasıl kaliteli bir kaleci olduğunu gördük. Yani inanılmaz. Ben şöyle söyleyeyim, kale emin ellerde Fenerbahçe kalesi.
Kale emin ellerde bence stoper de Djiku'nun oyuna girdiği zamanlar çok emin ellerde. Dakika 60'tan sonra girdi ama hani defansın bel kemiği olduğunu göstermiş oldu. Becao ile beraber oynadıklarında zaten farklı bir seviyeye geliyorlar ama Becao şimdi hani sert eyvallah ama hani Djiku gibi o kademede böyle hani çok dikkatli değil. Yani onun kadar dikkatli değil. Onun kadar tabii ki hızlı değil. Becao daha sert bir oyuncu ama o bütünlüğü iyi sağlıyorlar. Zaman zaman Serdar da oynayacak. Zaman zaman Samet de gelecek oynayacak. Hani bu şekilde burada kadro derinliği sağlanmış olacak. Kargonova'ya katkılarından dolayı tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Senin eklemek istediğin başka bir şey varsa ekle abi. Yoksa pazar günü zaten Kasımpaşa maçından sonra konuşacağız. Ben de gideceğim maça. Kasımpaşa stadında canlı şekilde izlemiş olacağım.
Ben programı kapatmadan önce Oosterwolde'ye değinmek istiyorum.
Harika bir maç oynadı kendisi. Maçı da izledim zaten. Harika bir oyuncu almışız. Ben basının pişman olduğunu düşünüyorum Oosterwolde hakkında yapmış olduğu yorumlardan dolayı. Biliyorsun bizim basınımız çok çabuk oyuncuları yüceltip en tepelere göklere çıkartıp ve çok çabuk bir şekilde yerin dibine de sokmayı beceren bir medyamız var bizim. Ne yazık ki medya kendini değiştirmediği sürece yani Türk futbolu gelişmeyeceğini düşünüyorum ben. Ama sonuç ne olursa olsun biz kesinlikle medyamız değişirse eğer benim umudum var. Türk sporu da değişecektir diye düşünüyorum. Oosterwolde'ye dönecek olursak Oosterwolde gerçekten fizik kalitesini üst seviyeye çektiğini ben düşünüyorum. Çok hızlı abi. Çok hızlı. Roberto Carlos biliyorsun 2007 yılında Fenerbahçe'mizde forma giydi. Dünya ünlü Roberto Carlos Real Madrid'deydi sol bek.
Evet.
Ben o fiziklisi olarak görüyorum. Yani boy pos olarak baktığımda öyle söyleyeyim. Sürati de ona benziyor. Ama yani adımları fuleli uzun oldu.
Vücuduna oranla çok hızlı bir yani yapısı var.
Gerçekten bir atletizmci gibi. Biliyorsun ben atletizm yaptım zaten.
Evet.
Atletizm sporuyla da uğraştığım için uzun boylu sporcunun o fule atışları var ya, o koşarkenki fuleli adımlar.
Evet.
Onları iyi kullandığın zaman hiçbir oyuncu seni yakalayamaz yani. Ben koştuğum zamanlarda da zaten yarışlarda da beni yakalayamıyordu rakiplerim. Yani Oosterwolde'nin avantajını kullandı.
Evet.
Ve bunun da meyvesini aldığını düşünüyorum.
Fazlasıyla kullandı.
Hata yapabilir. Şöyle söyleyeyim, lafını kesiyorum. Hata yapabilir her oyuncu. İnsanız sonuçta. Herkes hata yapabilir. Sen yapabilirsin, ben yapabilirim. Zaten İsmail Hoca da maçtan sonra Oosterwolde dedi zaten basın toplantısında açıklama yaptı Oosterwolde ile alakalı. Yaşın genç, bunlar olabilir, bu tip hatalar olabilir. Herkes yapabilir hata. Ben de hata yapabilirim bir antrenör olarak söyledi. Öyle söylemiş Oosterwolde'ye.
Hı hı.
Tabii Oosterwolde'yi kazandık biz. Gidecek oyuncu Oosterwolde'ydi. İşler tersine döndü. Oosterwolde Fenerbahçe'nin en önemli oyuncusu olduğunu düşünüyorum ben. Oyuncuyu da kazandık.
Ya İsmail Hoca bir şekilde İsmail Hoca birçok oyuncu gibi ona da çok iyi bir dokunuş yaptı ve ben kadroda hani şu anda Ferdi Osayi olmasa, hani Ferdi şu anda olmasa ben kesinlikle gözüm kapalı bir şekilde as oyuncu olarak oynatırım. Belki de hoca da öyle düşünüyordur.
Evet.
Oynatacağı zamanlar daha fazla gelecektir. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim. Yalnızca Oosterwolde'ye hoca dokunmamış. King'e dokunmuş.
Tabii tabii diğer oyunculara da.
İrfan Can Kahveci'ye dokunmuş. Özellikle İrfan Can Kahveci'ye çok dokunmuş.
Osayi'ye. Evet.
Osayi'ye dokunmuş. Bunlar Jorge Jesus zamanında gidecek oyunculardı.
Evet, inşallah benim dediğim gibi Crespo ve Zajc'a da biraz daha dokunursa hoca çok iyi olacak orta saha bölgesinde. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın sonuna geldik. Kasımpaşa maçından sonra tekrardan karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.